Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber kalem ve kalem kutusu açacağız ve onu dolduracağız. Kalemim çok dolu değil ama yine güzel bence, ben sevdim. Neyse o zaman başlayalım. Kalem kutusundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle minnoş, çok tatlı, avokadolu bir kalem kutusu. Bu benim burnum. <laughs> Böyle kalem kutusu arkadaşlar. Şöyle <clears throat> bir etiketi var. Çok beğendim. Evet. Şöyle şunu çıkarayım. Ve şöyle bir kalem arkadaşlar. Hepsinin tanesi 15 TL. Mesela bu gri kalem 15 TL arkadaşlar. Bakın ben size renklerini söyleyeyim baştan. Toz pembe, kırmızı tonu, turuncu, sarı, açık yeşil, yeşil yani, mavi, mavi, mor, pembe, mor ve gri. Ne? Yok. Şu üç de maviymiş arkadaşlar. Üç mavi. Mora gibi görünüyor. Şu mora benziyor. Neyse arkadaşlar artık açalım. Sabırsızlanıyorum. Şep, F, B miydi, P miydi, F, Pen, P, öyle bir şey ismini tam olarak okuyamıyorum çünkü el yazısı ve ben daha el yazısı öğrenmedim arkadaşlar dedim ve döktüm. Döktüm. Tamam. Bunlar. Arkadaşlar ve bugün yeni resim videom geliyor. Sabırsızlıkla çekmek. Sabırsızlıkla bekleyin diyeyim. Çünkü çok güzel olacak. Ben de. Açamadım. Keserim sonra. Gitme sonum olur diyenleri.
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, fıstık yeşili, bulut mavisi, gökyüzü mavisi, lacivert, mor, pembe, toz pembe, fosfor pembe ve gri. Bu kadar. Yetme. Sonum olur. Güzel. Gelin. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.